Irak'tan bir cemaat geldi. Bu Irak'ta şikak ehli ya bunlar. Hep işi karıştırıyorlar. Hep geliyorlar Ebu Bekir'in aleyhine, Ömer'in bir şeyler. O Şia tarafları oralar. Bir cemaat geldi. Dediler ki Ebu Bekir, Ömer, Osman hakkında ne dersin? Bekliyorlar ki aleyhine konuşacak. Resulullah'ın torunu sallallahu aleyhi ve sellem. Onlara dedi, bitti mi sözü bitti. Siz kimsiniz dedi. Sordu. Soruya bak ama. Çok büyük bir sözdür bu. Bu kafanıza nakş olsun. Siz dedi, mallarını, yurtlarını Allah için terk edip Allah'ın rızasını arayan, Allah Resulüne yardım eden sadık, vefalı ilk muhacirlerden misiniz dedi. La dediler, biz öyle o, o döneme rastlamadık. Peki siz Medine'de muhacirleri karşılayan, barındıran, onlara ev yurt veren, kendilerine tercih eden, kendileri yemeyip yediren, giymeyip giydiren ensardan mısınız dedi. Dediler la yok, onlardan da değiliz. Madem ki siz dedi bu iki fırkadan olmadığınıza şahitlik ettiniz, ben de şahitlik ederim ki siz onlardan sonra gelip de Rabbena gfir lena ve lihvanellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Ya Rabbi bizi de affet, bizden evvel imanlı geçen kardeşlerimizi de affet, kalplerimizde Müslümanlara karşı kin ve nefret yerleştirme diye dua eden bahtiyarlardan da değilsiniz dedi. Ben de şahitlik ediyorum çünkü onların aleyhine bir şeyler düşünüyorsunuz, konuşturmak istiyorsunuz. Demek ki Müslümanlara dua eden bahtiyarlardan değilsiniz dedi. Uhrucu anni, çıkın yanımdan, defolun dedi. Fealallahu bikum ve sana, Allah belanızı versin. Saydı döktü bunlara. Sahabenin aleyhine konuşturmak için geldiler fitne çıkartma. Yani.